Arkadaşlar selam. Save TF2 yani Team Fortress 2'yi kurtaralım adlı etkinlik için sizlere haber vermek için bu videoyu yapıyorum. Önümde bir metin olmadan konuşacağım. O yüzden eğer yanlış şeyler söylersem veya düzgün cümle kuramazsam şimdiden kusura bakmayın. Team Fortress 2'nin topluluğu 2 sene önce de Save TF2 adlı bir başlık atmıştı ve yeniden Valve'a bir mesaj göndermişti. Artık oyunu botlar yüzünden oynayamıyoruz diyerekten. Ben de o etkinliğe katılmıştım. Kendimin Twitter'dan falan paylaşımlar yapmıştım ama cevap olarak Valve'ın verdiği evet sizin hep sesinizi duyduk ve oyunla ilgileneceğiz demişlerdi. Maalesef 2 yıldır ses alınamıyor Valve'dan. Oyundaki botlar hala devam ediyor bildiğiniz üzere. Bunun için bir çözüm olmuyor ve çoğu TF2 YouTuber'ı veya toplulukta işte tanınan kişiler bu konu hakkında çoğu videolar çekiyorlar, haberler yapıyorlar, oyun oynayamıyoruz gibisinden ama 2 senedir bir tık yok. Bu yüzden bu hafta bu 3 Haziran'dan itibaren Save TF2 adlı bir site açtılar ve insanlardan imza topluyorlar. Mailinizde affedersiniz, mailinizde siteye girebiliyorsunuz ve mailinizde gönderilen bir confirmation ile mailinizi vermiş oluyorsunuz. Yani bir imza atmış oluyorsunuz. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla 130 binin üzerindeydi ben siteye girdiğim zaman. Sizin zamanınızda ne kadar olur bilmiyorum. Bu kadar beklemiyorlarmış dedikleri kadarıyla ama TF2'yi çok önemseyen insan var biliyorsunuz. Ben de kaç yıldır oynuyorum. Kendim 2011-2012'den beri oynuyorum. Ve oyunu şu anda aktif olarak oynamasam da hala benim için çok değerli bir oyun. O yüzden ben de gittim imzamı attım. Eğer siz de bu etkinliğe destek olmak istiyorsanız, Valve'ın Team Fortress 2'nin topluluğunun sesini duymasını istiyorsanız linkte, yani aşağıda bir link bırakacağım. Save TF2 sitesine götürecek sizi direkt. Site zaten çok basit çalışıyor arkadaşlar. Mailinizi veriyorsunuz, Google'da da girebiliyorsunuz veya eğer Gmail'iniz yoksa Google olmayan mailinizi yazıyorsunuz ve size bir confirmation maili gönderiliyor. Mailinize baktığınız zaman da kabul edebiliyorsunuz. Mailin gelmesi uzun sürebiliyormuş. Çünkü bu kadar fazla mail atan var ki sanırım bir otomatik sistemleri yok bu işi yapan insanların. Veya varsa da çok yavaş çalışıyor. Üzerine çok bir bilgim yok maalesef ama size bir confirmation maili gönderiyorlar. Eğer size evet ben gerçekten bu etkinliğe katılmak istiyorum diye eğer mailinizden cevap verirseniz direkt imzanız atılmış oluyor. Eğer Gmail'den girerseniz böyle bir şey yapmıyor. Gmail direkt okey ben geldim imzamı verdim olarak sayılıyor. Bence bu çok iyi bir etkinlik bana sorarsanız. 2 sene önce de aynısı yapıldı. Valve sesimizi duydu. Botlarla ilgileneceğiz dedi. Bu sefer aynı şeyi yeniden yapmalarına izin vermeyeceğiz büyük ihtimal. Okey sesinizi duyduk deyip 2 senelik bir sessizlikten çok. Çünkü artık son çırpınışlar bunlar. Bir YouTuber'dan izliyordum videoyu ve kendisinin sesini alıp o savaştığı botlar, yani bu botlar şu an bildiğim kadarıyla konuşayım arkadaşlar. TF2'nin de bulunan botlar belli bir insanlar tarafından yapılıyormuş. Yani bu oyunda gördüğünüz size sadece headshot atan, aimbot kullanan botlar ve voice chat spamleyen botlar belli bir insanlar tarafından yapılıyor ve bu insanların kim olduğu çoğunlukla biliniyormuş. Yani bazıları bilinmese de çoğu biliniyor. Ve bu insanlar bunlara karşı, botları istemiyoruz diyen YouTuber'lara karşı seslerini kopyalarak videolar çekiyorlarmış. Yani bunlar hoş şeyler değil. Bunlar Valve'ın artık el atması gereken bir iş bu. Çünkü oyununa, TF2 oyununa hayatını vermiş insanlar var. Ondan para kazanan insanlar var. Ben sadece TF2 oynayarak arkadaşlarımla 5 kişi toplayıp, yani eskiden tabii çok daha fazla toplayabiliyorduk ama 5 kişi toplayarak 6 kişilik bir takım ile harika bir TF2 gecesi geçirebilirken şu an girdiğimiz anda daha yeni TF2 oynayacak arkadaşlarımla oynamaya çalıştığım zaman 3 kere maç değiştiriyoruz. Çünkü bakın hileci var, çıkmanız lazım. Ve oyuna yeni gelen arkadaşım hilecilerin bu kadar olduğunu gördükten sonra ben niye TF2 oynayayım ki diyor. Haklı olarak bunu söylüyor. Ben de söylerim. Bu oyunda hileci var. Eren niye oynuyor? Yani bu kadar mantıksız bir şeye niye vakit harcıyor diyebiliyor. Ve bu yüzden aslında Team Fortress 2 oyuncu kaybediyor. Yeni oyuncu gelebilecekse oyuncu oynayamıyor. Yeni oyuncu voice chat kullanamıyor bu botlar yüzünden. Yani düzgün bir çözüm sunmaktansa Valve maalesef yeni oyuncular işte voice chat'i kapattı falan ama bu işe bir el atılması gerekiyor. Yaklaşık dediğim gibi şu an benim gördüğüm 130 bin kişi Steam'de, tabii ki oyuncu numarası olarak düşünün. Düşünsene, bir oyuncu 130 bin kişi umursuyor. Bu harika bir sayı. Yani biz şu an tabii ki çok mainstream oyunları görmüyoruz. Yani 3 milyon, 5 milyon insanın umursadığı oyunları biliyoruz ama sonuçta bu şu an sadece oyundaki botların atılması için toplanan insan sayısı. Bu toplanan bir imza sayısı. Yani çok kişi imza vermeyi düşünmeyebilir, haberdar olmayabilir. Sadece oyunu oynayan yaşı küçük arkadaşlarımız olabilir. 130 bin gerçekten büyük bir sayı. Normalde internette imza toplanırken bu sayı 10 bindir. Max 50 bindir büyük bir iş yapacaksanız bu arada. Çok büyük bir iş yapacaksanız mesela işte artık şu yasanın kaldırılmasını istiyoruz dersiniz mesela. 50 bin kişi toplamanız gerekir. Amerika'dan falan bahsediyorum. Bu arada eyaletlerde böyle şeyler olur. Şu an 130 bin kişi çok fazla bir sayı ve şu an ne kadar bilmiyorum. Yeniden videonun sonunda kontrol edeceğim. Eğer size destek olmak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmına link bırakacağım. Bu gerçekten çözülmesi gereken bir problem. Team Fortress 2 2007'den beri olan bir oyun. Yaklaşık 20. senesine girecek. Yani 20 senelik bir oyun olacak arkadaşlar. Ben ilk 10 senesine girdiğim zaman heyecandan ölmüştüm acaba bu oyuna ne yapacaklar diye ve Team Fortress 2'nin 10. senesinde hiçbir şey yapmamışlardı düzgün. Valve kesinlikle bu oyunu çok umursamıyor. Ama biz umursadığımızı gösterelim. Eğer hiçbir şey yapmayacaklarsa en azından topluluğa bıraksınlar. Çünkü topluluk bu oyunu gerçekten çok umursuyor. Yaptıkları videolarla, yaptıkları oyun videolarıyla, yaptıkları SFM videoları var biliyorsunuz. Gmod videoları var. Art yani sanat çalışmaları var bu oyun hakkında. O kadar çok şey var ki Team Fortress hakkında. Bu oyunun çok güzel bir oyundu ama maalesef botlar yüzünden mahvoldu veya sonu çok kötü bitti demek yerine gerçekten 20. senesine girecek bir oyun için çok daha harika bir hoşça kal denilebilir diye düşünüyorum. Yani gerçekten saygıyla hoşça kal dediğimiz bir oyun olabilir Team Fortress 2 ve hani serverları kapatıyoruz dedikleri zaman evet bu oyun gerçekten harikaydı diye kapatmak var. Bir de oyunu yavaş yavaş oyuncuların bırakması ve botlar yüzünden oyunu kaybetmemiz var. Bence bu çok üzücü bir son olur. Videoyu da daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer yanlış bir şey söylediysem, konuşmamı hoş bulmadıysanız kusura bakmayın. Metinsiz konuştum. Normalde yazı yazarak konuşuyorum. Bir metin oluşturuyorum ve ona göre konuşuyorum ama bugün biraz hızlı video yapmak istedim. Haberiniz olmasını istedim bu konudan. Bir de sonuçta desteğimi ben de göstermek istiyorum bu konu hakkında. Bir video çekerek en azından ulaşabildiğim her kimse imza atmak isterse, imza atmak istemezse bu kendine kalmış bir şey ama en azından haberdar olursa bu konudan en azından kendi görevimi yapmışım gibi hissedebilirim. Arkadaşlar lafı daha uzatmayacağım ve burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen ve dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Biraz Fazla konuştum veya yanlış konuştum, kusura bakmayın. Ama bu etkinliğin, bu Save TF2 etkinliğinin Team Fortress 2'nin geleceği için iyi olmasını diliyorum. İmza atarsanız atmazsınız ama en azından belki sesinizi duyurabilirsiniz. Arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Siz imza atmasanız da belki başka birileri atar. Bu konuda Valve'ın artık aksiyon alacağını düşünüyorum. Ama şimdilik burada bu konuyu noktalıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.